Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte Nadi Shodhan Pranayama'yı yapacağız. Pranayam yogada Sanskritçe bir kelime. Nefes egzersizlerine verilen isim prana, yaşam enerjisi. Bu egzersizlerde yaşam enerjimizi yükseltmek için yaptığımız egzersizler. Alternatif burun deliği nefesi de diyebiliriz. Bu nefesi gün içinde e, uygulayabilirsiniz. Sabahları kalkar kalkmaz veya e, gün içinde dikkatiniz dağıldığında, yaşam enerjinizin düştüğünü hissederseniz veya akşamları rahat ve derin bir uyku çekmek için, e, uyku problemleriniz varsa özellikle çok tavsiye ettiğimiz bir nefes bu. Bütün sinir sistemini rahatlatır, zihni ferahlatır, e, beynin sağ ve sol yarım küresini eşit çalışmasını sağlar. Dolayısıyla meditatif bir zihin haline kavuşmayı sağlayan bir nefes tekniği. Öncelikle sağ elimizi, işaret parmağı ve orta parmağımızı kaşlarımızın tam ortasına yerleştirerek başlayacağız. Sağ baş parmak sağ burun deliğinde, sol yüzük par- sağ yüzük parmağı da sol burun deliğinde. Önce baş parmağınızla sağ burun deliğinizi kapatın ve sol burun deliğinden nefes alın. Şimdi sol burun deliğini kapatıp sağ burun deliğinden nefes veriyoruz. Şimdi sağ burun deliğinden nefes alıyoruz. Sağ burun deliğini kapatıyoruz. Sol burun deliğinden nefes veriyoruz. Sol burun deliğinden nefes alıyoruz. Solu kapatıyoruz ve sağ burun deliğinden nefes veriyoruz. Sağ burun deliğinden tekrar alıyoruz. Sağ kapatıyoruz ve sol burun deliğinden nefes veriyoruz. Tekrar soldan alıyoruz. Kapatın ve sağdan vererek devam edin. Nefesi veriyoruz ve aynı burun deliğinden alıyoruz tekrar. Kapatıp diğerine geçiyoruz.
Ve turunuzu tamamlayınca rahatlayabilirsiniz. Bu nefesi üç dakika kadar yapabilirsiniz. Gözler kapalı. İçinizdeki hisleri fark edin, nefesinizi fark edin. Zihin durumunu. Derin bir nefes alın, gözleriniz kapalı kalsın bir süre. Nefesinizi bırakın, rahatlayın. Ve hazır olduğunuzda hiç acele etmeden, çok yavaş bir şekilde, isterseniz gözlerinizi açmadan önce ellerinizi ısıtıp gözlerinizin üzerine koyabilirsiniz. Yavaşça tekrar gözlerinizi açabilirsiniz.